Ee, merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman, kanalın kralından farklı bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Make More e, isimli bir oyunumuzun tanıtımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Oyun içerisinde herhangi bir satın alma yapamıyoruz ama internet gerektirmeyen oyunlar listesinde e, koymak istedim arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Burada istediğiniz kadar e, oyuncu alıp bunlardan para kazanma tarzında e, bir simülasyon oyunu arkadaşlar. Bildiğiniz konfeksiyon tarzında. Konfeksiyonun başında bir ustabaşı var. Bunlara e, bağırıyor böyle gördüğünüz gibi. Ama diğerleri uyuduğundan dolayı artık çalışmıyor arkadaşlar. Uyandırmak için iki tane e, vurmanız gerekiyor bu şekilde. Tabii hepsi e, gördüğünüz gibi şu anda üç bin liramız oluştu. üç bin altınımız ve altı dolarımız var. Bunlar şu anda gökkuşağı yapıyor arkadaşlar. Elinde olan e, malzemelerden dolayı bu şekilde değişebiliyor malzemeler. Ve hızlı bir şekilde de e, gördüğünüz gibi e, vurarak ekrana e, yöneticinin ellerini masaya vurmasından dolayı e, tırsan işçiler işlerini daha hızlı yapmaya başlıyor arkadaşlar. Bu sayede sizin para e, kazanmanız hızlanıyor. Tabii bu oyuncuları güçlendirebiliyorsunuz. E, oyuncuların kapasitelerini arttırabiliyorsunuz. Bunları da yapabilmeniz için bu şekilde hem patronu kızdırarak hem de onları hızlandırarak daha çabuk ve daha hızlı para kazanmalarını sağlamanız gerekiyor. Ekrana dokunarak arkadaşlar. Daha sonra da biz bir tane e, birkaç tane de personel alacağız. Ve ufak tefek bu şekilde para e, hediyeleri var oyun içerisinde. Oyun internet gerektirmiyor arkadaşlar. Bunun için bir e, alternatif olsun diye sizler için bunu da göstermek istedim ben e, video kanalımda. İnternet gerektirmiyor. İstediğiniz yerde istediğiniz zaman oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Ee, yeni çıktı e, Play Store'a veya Google Play arkadaşlar. Play Store'da var mı bilmiyorum. Buradan oyuncular alarak onları modifiye ederek, yükselterek, güçlendirerek kapasitelerini arttırabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunu bir daha alalım da temizleyelim. Bu şekilde ekrana dokunarak onları hızlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da oyun içerisinde birazdan göstereceğim şekilde e, ek işçiler alabiliyorsunuz. Yeni işçiler alabiliyorsunuz. E, kapasitenizi daha çok arttırıyorsunuz. Bu sayede daha çok kazanıyorsunuz. E, yani bu daha çok bir iş, iş yeri simülasyonu arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu tür hediyeler veriliyor bizlere. <clears throat> Bu e, daha çok kazandırmamızı sağlıyor bize kahveyle beraber.
Gördüğünüz gibi bin yedi yüz aldık. Çok az bir işten dolayı. Kahve veriyor bazen. Bazen e, radyo veriyor. E, radyoda daha çok hızlanıyorlar. İşte bazen farklı şeyler geliyor arkadaşlar. Hediyeler. Bu hediyelerle de e, işçilerin motivasyon, motiv-, motiv-, motivasyonunu hızlandırıyoruz işe yönelik. Ve daha hızlı ve daha kolay para kazanmamızı sağlıyor. Zaten on bir bin üç yüz yirmi bir adet altınımız var. Bununla birkaç işçi daha alacağız. Bunlar çalışsın şimdilik. Buradan bunları güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Kapasiteyi ve hızını arttırabiliyoruz ama biz yapmayacağız. Şu anda bir işçi alımı on bin olarak geçiyormuş. Bu neymiş? Bruno. Yaşlı amcayı almayalım. Hintli var. Amanya. E, Prenses var. mister Ayı var. Bay Ayı. Bunu alalım. Ya da prenses alalım, çalışsın. Şimdilik gördüğünüz gibi bin üç yüz yirmi bir altına düştük arkadaşlar. Ee, diğer işçilere bakacak olursanız mesela yukarıdaki Panter görüyorsunuz. Ee, Panter burada e, bir palyaço tarzında birisi var ama o hani şu cam hareketleri yapan insanlar. Ya tam olarak diğerlerine göre çok hızlı yapıyorlar arkadaşlar. Alttaki yeni aldığımız prensesi gördüğünüz gibi çok yavaş. Onlar e, her iki tane de bir tane yapıyor prensese göre. Yok pardon, yanlış söyledim. Prensese göre bir tane karşında onlar ikişer tane yapıyor. Ee, diğer oyuncuları modifiye edebiliyorsunuz bu şekilde hızlandırabilmek için. Bakalım onu da güçlendirebiliyor muyuz? Güçlendirmek için beş bin altına ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Ve ekrana bu şekilde sürekli dokunarak onları biraz daha hızlandırabiliyoruz. Para geldi. <laughs> Şey, patron daha çok sinirlenmeye başladı. O kilit, kilit bayağı biraz zor oluyormuş. Bakalım yeni oyuncuyu almak için kaç paraya ihtiyacımız varmış. Ee, hayır. Gördüğünüz gibi yirmi bine ihtiyacımız varmış arkadaşlar.
Bu şekilde ellerini masaya vuran, e, patron onların daha hızlı çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Daha önce söyledik. Oyun içerisinde pek bir alternatif, fazla bir değişikliği yok. Bunlar yine baka dursun. Biz de diğer menülere bakarak iki bin altı yüz lira hediye geldi. Enerjide arkadaşlar multiplayer, daha hızlı, e, çalışma. E, artık bu ne? Parmak mı vuruyor artık masaya? Onu ne yapıyor? Hmm, bu şekilde güçlendirmeler mevcut. Güçlendirmeleri satın alamıyoruz. Daha önce ben hilesini de gerçekleştirdim ama olmadı arkadaşlar. Bakalım bir istiyorsanız. Satın alın diyor ama gördüğünüz gibi işlem gerçekleşmiyor. Gördüğünüz gibi şu an teyip verdi bize. Teyiple daha hızlı çalışacağız birazdan. Gördüğünüz gibi daha hızlı çalışıyor arkadaşlar işçiler. Yalnız teybin süresi, e, on saniye olduğundan dolayı çabuk bitiyor. Şu anda on iki bin altınımız, e, var. Oyunu kapatıp başka oyunlarla oynadığınız zaman işte ya da telefonda ya veya da tablette farklı işlemler yaptığınız zaman bunlar offline olarak, yani kapatıldığı zaman da, e, gene işliyor arkadaşlar. İşlediği zaman da siz geldiğiniz zaman, e, hepsi dolmuş oluyor. Bunun için size tavsiyem kapasitelerini arttırmanızı, e, tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, bu çift kazandırıyordu galiba. altı bin kazandık gördüğünüz gibi. Bir işçi daha alacağız arkadaşlar. Bir işçi alımından sonra videoyu duraklatıp, e, sonlandıracağım. Biz zaten on dokuz bin yüz yedi, e, altınımız mevcut. Evet, yirmi bin altınımız oldu arkadaşlar. Şuraya da bir tane işçi alalım. Bruno. Bruno tam işçi gibi duruyor. Onu alalım arkadaşlar. Çabuk iş yapın diyor işçilere. <laughs> Güzel bir şeymiş. Yine teyip geldi.
Ee, arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Oyunu bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Ee, yeni işçiler alıyorsunuz. Bu işçilerin kapasitelerini arttırıyorsunuz. Bu işleri, işçileri güçlendirebiliyorsunuz. Oyun içerisinde de türlü türlü hediyeler geliyor. Para hediyesi, dolar hediyesi, radyo hediyesi, e, iki katı para kazanma hediyesi veya kahve alıp e, patronu daha çok sinirlendirip biraz daha hızlandırma hediyesi gibi hediyeler geliyor arkadaşlar. E, ayrıca oyun içerisinde şöyle bir alan daha var. Mesela kolektör. Burada mesela açmış olduğunuz işçileri görebilirsiniz. Bu kadar daha işçi var gördüğünüz gibi. Bunları da açabilirsiniz. Çünkü diğer fabrikalar açacaksınız. Daha çok fabrika açacaksınız. Büyük patrona geçtiğiniz zaman büyük patron sürekli bağırıyor. Ee, bir tane şey var. Burada kilit ekranına tıklayamıyorsunuz. Tıkladığınız zaman kızıyor. Çünkü kupa istiyor. Kupa verin diyor. Hmm, neymiş? iki. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kapı çalıyor. Videoyu da sonlandırıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen, beğenmediyseniz de beğenme diyerek bize destek verebilirsiniz.
Arkaya ne anahtar takıyorsun?
Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen, beğenmediyseniz de beğenme tuşlarına basarak bizi destekleyebilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.